kavgaların bittiği yerde bir sahildesiniz. Esinti, bir bahar rüzgarı, en güzel kokularla bezenmiş rüzgar. Her şey o kadar güzel ki sevgili kardeşlerim. Mutluluk mu? O var. Ama siz yaşayamıyorsunuz. Mutluluğun yaşamak, Biliyor musunuz sevgili kardeşlerim, bu her zaman mümkün. Bütün şartlar altında mümkün. Bu can, bu tende kaldıkça ben senin. Beni nasıl istersen öyle yönet. İşte mutluluğun arkasında bu var sevgili kardeşlerim. Bizi mutsuz eden nedir? nefsinizdeki afetler. İç dünyanızda madem ki bir savaş var, bir kaos, bir kargaşa, bir bitmeyen diyalektik kavga, ne zaman ondan kendinizi kurtaracaksınız? Nefsinizdeki afetleri yok ettiğiniz zaman. Çaresi, çaresi var. Telaşlanmayın, çaresi hazır. Zikir. allah Teala'nın ismini tekrar ettiğiniz sürece Allah, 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 Allah diye isterseniz içinizden isterseniz dilinizi de kımıldatmayın. Kalbinizi dinleyin. Nabızlarınızdan dinleyebilirsiniz. Daimizlikle ulaştığınızda ne olur dış dünyanızda? yuva biter. Nefsinizin afetleri tamamen yok olduğu için başka insanlara karşı öfke duyamazsınız. Kin duyamazsınız. Nefret duyamazsınız. Düşmanlık duyamazsınız. Üç aleminizde de sükuneti yaşamalısınız. Suf ve sükun. her şey çok güzel yoksa bize mi öyle görünüyor? Ne dersiniz sevgili kardeşlerim, can dostlarım, gönül dostlarım? Allah seni seviyor, mutluluklar diliyor, uslatını bekliyor, her şey çok mu güzel? her şey çok mu güzel? Yoksa bana mı, yoksa bana mı, bana mı öyle geliyor? Asrın adı hidayet, güneş doğdu nihayet, müjdeliyor çok ayet güzel her şey çok mu güzel yoksa bana mı yoksa bana mı bana mı öyle geliyor Ali İmran 73 Hakk'a varmak pek mi güç ondan yüzün çekme hiç her şey çok mu güzel? Dervişin işi zikrullah, Allah Allah hep Allah. Daim olur inşallah, her şey çok mu güzel? Her şey çok mu güzel? Yoksa bana mı Yoksa bana mı bana mı öyle geliyor